Emsan midi çaydanlık takımı, 350 lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 235 lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam 40 lira. Çekçekli cam sinne aparatı, 45 lira. Düdüklü tencere, 17 litre kapasiteli, 495 lira fiyatı. Çift camlı çift gitarlı cam kupa, 250 ml 99 lira fiyatı. Tatlı kurabiyelik, 45 lira. Dekoratif ahşap duvar saati, 60 lira fiyatı. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, 120 lira fiyatı. Bodmaster çelik cezveli Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 880 lira. Lacivert renkli masa örtüsü, 35 lira fiyatı. 5 parça banyo temizlik seti, toplam 260 lira. Dörtlü MDF zigon sehpa takımı, 480 lira. Şafır 7 parça dönem baharat takımı, 249 lira fiyatı. Granit tava, 30 santim boyutunda, 125 lira. Arzum çelik çay makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 600 lira fiyatı. Kili bambu standlı yağdanlık ve sirkelik, toplam 70 lira. Lav Demet altılı çay bardağı takımı, toplam 50 lira. 6 parça omlet seti, toplam 370 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 599 lira. Fop ayaklı sunum tahtası, 120 lira fiyatı. Pratik ahşap hamur açıcı, 45 lira fiyatı. 4 katlı döner takı organizeri, 110 lira fiyatı. Altılı Magnolia dondurma bardağı seti, 55 lira. Arzum Mutfak Şefi, 4,5 litre kapasiteli, 3 yılda garantili arkadaşlar, 1450 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2550 lira fiyatı. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 160 lira. Şafır kesme tahtası, 30 lira fiyatı. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, 1599. 6 adet canlı bitki seti, toplam 60 lira. Kapaklı ve kulplu erzak ve deterjan saklama kabı, 90 lira. Zeytin sunum tabağı, tanesi 9 lira. Karaca blender seti, 2 yıl garantili, 699 lira. Kapı önü paspasları, 14 lira. Çift kişilik ağaç desen lüks pamuklu nevresim takımı, 230 lira. Philips ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 600 lira fiyatı.
Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, 89 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Kumtel hamur yoğurma makinesi, 3 yıl garantili, 1499 lira. 300 zigon sehpa takımı, 395 lira. Sevmez düz kurşunlu tül perde, 250'ye 260 santim ölçülerinde, 120 lira. 360 derece dönebilen banyo düzenleyici, 50 lira. Bambu tabaklı altılı çay fincan takımı, toplam 120 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 65 lira. 11 gözlü çekmece içi düzenleyici organizer, 12 lira. Saksıda mandevilla çiçeği, 60 lira. Philips çelik su ısıtıcı, 2 yıl garantili, 499 lira. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 85 lira fiyatı. Bükülebilir toz süpürgesi, 30 lira fiyatı. Beyaz ahşap ayakkabılık, 250 lira fiyatı. 3 parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam 145 lira. 15'li yumurta saklama kabı, 9 lira. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. Onlu ayakkabı rampası, 75 lira fiyatı. Doğal ahşap modern anahtar askılı, 60 lira. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Aynalı banyo dolabı, 165 lira fiyatı. Kiwi lazer epilasyon, 3 yıl garantili, 1100 lira fiyatı. Lira. Kadın günlük spor ayakkabısı, 229 lira. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, 89 lira. Örne masa örtüsü, 135 lira fiyatı. Ev terliği, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 44 lira fiyatı. Örgü desenli triko hırka, 80 santim boyutunda, 140 lira fiyatı. 13 parça cam baharat takımı, 285 lira. USA siyah spor ayakkabısı, 220 lira fiyatı. Arnica el mikseri, 2 yıl garantili, 410 lira. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Dijital mutfak ölçüm kaşığı, 50 lira. Yuvarlak ayna, 60 cm arkadaşlar, 290 lira fiyatı. 2 katlı bulaşıklık, 11 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 65 lira.
Mutfak ve banyo demir rafı, 35 lira. Gül desenli tepsi, 120 lira fiyatı. Hayvan figürlü panduf, 95 lira fiyatı. Emaye üçlü mini tencere seti, toplam 250 lira. Hometek Alfa tablet, 2 yıl garantili, 1150 lira fiyatı. Alüminyum balkon çamaşır askılı, 20 lira. Çekmece içi çamaşır düzenleyici, 195 lira fiyatı. Ahşap hamur piresi, 110 lira fiyatı. Çok kullanışlı çamaşır sepeti, 350 lira fiyatı. Döküm seramik tencere, 20 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Termos, 1.2 litre kapasiteli, 119 lira. Granit tava ve ızgara seti, ikisi toplam 299 lira fiyatı. 13 parça hazneli rendeleme seti, 75 lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. 30'lu yumurta saklama kabı, 25 lira. Ahşap kahve sunumluk, 55 lira. Su dalgası saç maşası, 2 yıl garantili, 200 lira. Turuncu çiçekli kalançoy çiçeği, 25 lira. Ki cam yağlık ve sirkelik seti, 175 lira. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Duvar saati, 50 santim boyutunda, 199 lira. Telefon standı çerez kasesi, tanesi 15 lira. Karaca cam çaydanlık, 500 lira. Alüminyum tencere, 20 litre kapasiteli, 249 lira fiyatı. Kupa ve fincan askılı standı, 45 lira. Ayaklı çay tepsisi, 200 lira fiyatı. Kili elektrikli set üstü ocak, 549 lira fiyatı. Arzum ikili Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 1185 lira. Ahşap gardırop, 525 lira fiyatı.